Merhabalar arkadaşlar. yedi iklimin yapmış olduğu T G bir denemesini çözdük bugün. Şeytanın bacağını kırdık, açılışımızı yaptık, ilk denememizi çözdük. Aldığımız puan da benim için şu anda tatmin edici bir puan seviyesi. Güzel bir başlangıç olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu deneme hakkındaki yorumlarımı paylaşmaya başlamadan önce öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, bu videoda biraz spoiler var haliyle deneme hakkında bir şeyler söyleyeceğim için. Ee, bu denemeye girecekseniz girdikten sonra videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Yoruma başlıyorum. Şöyle sizinle dediğim gibi sonuçlarımı şeffaf bir şekilde paylaşıyorum. Hangisine kaç net yaptım detaylı bir şekilde veriyorum. Kaç puan aldığım konusu K P S S Uzman adlı bir site var. Orada iki bin yirmi iki puanlarına göre baz alıyorum. Çünkü ben o yıl sınava girmiştim. O benim için bir referans. Oradan paylaşacağım. Arkadaşlar Türkçe çok zor değildi. Ama ben dil bilgisi çalışmadığım için oradan birkaç tane yanlışım geldi. Paragrafta da çok zor olmamasına rağmen kaçırdığım birkaç soru var. Ondan dolayı biraz yanlışım fazla geldi. Dil bilgisi e, düzeltiyorum. Sözel mantık ne zor ne kolay. Orta. Güzel yapılası bir soruydu. Orayı yaparsınız diye düşünüyorum. Bu sınavda matematik üç dört tane güzel sorusu vardı arkadaşlar. Onu beğendim. Normalde daha genel hitap etmeye çalıştığı için T G denemelerinde dahi matematikte güzel sorularda bulmakta zorlanıyoruz. Bu açıdan iyiydi. Ama işte bir Mehmet Bilge Yıldız klasiği diyelim buna. Maalesef hocamız iki bin yirmi ikide de böyleydi. Her denemesinde muhakkak en az bir tane sorusunda bir hata oluyor bir şekilde. Ya bir şıkta hata oluyor ya bir cevap anahtarıyla videodaki çözümü uyumsuz oluyor. Bir şeyler oluyor. O da artık nazar boncuğu diyelim. Burada da yine bir şeyler var. Şuraya paylaştım bir şeyler. Ee, belki sizin girdiğiniz denemede baskı hatası düzeltilmiş olabilir. Şıkta bir tanesinde yanlış hata vardı arkadaşlar. Bulduğu cevapta şıklarda yoktu. Basma gönderirken düzeltim diyordu. Belki sizin elinize ulaşan da düzeltilmiş olarak gelir. kırkıncı soruda cevap anahtarı yanlış. Video çözümünde doğru cevabı söylüyor. Yani bu sizin soruyu çözmenizi etkilemiyor. O yüzden sorun numarasını da verdim. Normalde vermiyorum. Böyle dediğim gibi. Ee, onun haricinde matematik bir sorunun cevabını ben çok beğenmedim. Çözümünü. Yani benim çok aklıma yatmadı. Ama bu yanlış olduğunu göstermiyor arkadaşlar. Bu benim kendi fikrim. Ben hocanın düşündüğü gibi düşünmedim açıkçası o, o soruda. Bilmiyorum. Hmm, siz nasıl yorumlarsınız? <clears throat> Tarihe gelecek olursak arkadaşlar tarihini ben beğendim. Ahmet Uğur Karakuzu Hoca zaten beğendiğim bir hoca. Ee, bilgi soruları da vardı. Yorum soruları da vardı. Güzel dengeli dağıtılmış. Hoştu. Biraz paslanmışız. Zaten çalışmıyorum da şu an biliyorsunuz. Sadece matematik bakıyorum ve Türkçe çözüyorum.
Paragraf çözüyorum orada da. Bu bence güzel bir şey benim için. Bu kadar e, unutmamış olmak iyi. Coğrafyaya gelecek olursak arkadaşlar, coğrafyada şu kaçırdığım sorular net bilgi soruları. Biraz e, dönemin başı için detay diyebileceğimiz sorular bunlar. Yani bizim ilerleyen süreçte tabii ki de bileceğimiz ve yapacağımız sorular ama şu an daha işte konuların daha bitmediğini, daha konuların başında olduğumuzu, ilk denememiz olduğunu düşünürsek şu an için sert sorulardı. E, o yüzden biz de hatırlayamadığımız için böyle beş yanlış geldi. Vatandaşlık e, tamamen sınav ayarında diyebilirim. Klasik. Ne çok zor, ne çok kolay. Zaten vatandaşlık genel olarak böyle soruluyor. Sınavda da ya fullersiniz, dokuz sorudan bahsediyorum. Ya fullersiniz ya bir, hadi hadi çok çok en kötü ihtimal iki yanlışınız çıkması gereken bir ders arkadaşlar. Vatandaşlık genelde çok zorlanmıyor. Genel olarak benim düşüncelerim bu şekilde. Ee, ilk denemeyi ben beğendim. Açıkçası aldığım sonuçtan da mutluyum. seksen altı benim için de güzel bir başlangıç. Bu şekilde söyleyebilirim. Haftaya ALES sınavı var arkadaşlar. Bu iki sınavın e, yan yana olması benim için de güzel oldu. ALES'ten yaptığım netlerle buradaki netler benim için bir referans oluşturacak. Daha sonra ilerleyen denemelerde ve ilerleyen ALES'lerde de bu paralelliği koruyor muyum, korumuyor muyuz? Bu bize bir takım bilgiler verecek. Onların analizlerini de vakti zamanı geldiğinde yapacağız. Ayrıca sınav tarihimiz açıklandı yakın zamanda. dokuz Eylül'de, şey düzeltiyorum, altı Eylül'de sınavımız olacak iki bin yirmi altı. Yaklaşık dokuz on ay kadar bir süremiz var. Yani inşallah bu puanı istediğimiz, hedeflediğimiz puanlara getirmek için yeterli bir süre olduğunu düşünüyorum. Onun haricinde ne söyleyebilirim? Şimdilik zannedersem söylemek istediklerim bu kadar. Başka not almamışım. Siz de çok geç olmadan ilk denemenizi yapın. Nereden başladığınızı bilelim. Nereye gittiğimizi bilelim. Çalışmalarımıza devam edelim. Başarılar diliyorum. Kolay gelsin.